Güzel bir fıkrayla bitirelim, neşeli falan şey yapalım. Bir gün Bektaşi, Bektaşi vaaz dinliyor camide. Hoca da anlatıyor, diyor ki yani bugünlerde çok teyp kasetler, set kasetler <laughs> falan dönüyor ya, ona binaen söylüyorum yani. Ee, orada diyor ki herkes diyor öbür dünyada diyor hangi organıyla diyor suç işlemişse diyor o oradan asılacak diyor. O, o uzvuyla asılacak diyor. Bektaşi de bunu dinliyor. Dönüyor başını kalıyor. Ne ayıp diyor yani. Hiç yakıştıramadım. <laughs> Ne ayıp diyor. Şimdi e, bu dünyada değil mi? Herkes ne şey yap yapıyorsa bu kadar büyük bir rezillik, tarihin görmediği bir rezillik içinde kıvranıyorlar. Bunun tek bir sebebi vardır. Bunu söylemek istiyorum. Tayyip Bey için ve Fethullah Gülen ikisinin içinde. İkisi de kendilerinin kahraman olduğuna inandılar. Kendilerini çok önemsediler. Kitleleri, halkı görmediler.
Vazgeçilmez zannettiler.
Vazgeçilmez, her şey bizde ve biz varız. Yani kahraman kültü. Bu bir çok büyük bir yanılgı. Yani bu hala ben solda da bunu görüyorum. İşte Sarıgül'de de bunu görüyorum. Hala ben kahramanım, ben öndeyim, ben vazgeçilmezim, ben şuradan geldim, benim çok özel bir tarihim var, kutsandım ya da işaret edildim ya da işte ben nerelerden çıktım geldim. Hala bu terbiyedeki insanlar Türkiye'de siyaset yapıyor ki korkunç olan budur. İnsan tabiatta hani gidersin kırda bahçede otursun. İşte oturduk. Ve o mu yani? Orada ot, orada ağaç biraz sonra çürüyecek. Onunla senin aranda fark nedir? Orada kedi, orada köpek. Onunla senin arasında fark nedir? Bütün bunlar seni ne yapar? Eğitir, öğretir, senin ruhuna bir şey koyar. Biz de bunlar gibi çürüyeceğiz. Biz de bunlar gibi sıradanız. Bir otun benden, bir otla nefes alıyor. Benim de bir ottan üstünlüğüm yok. Bir kedinin benden, benim de bir kediden üstünlüğüm yok. Hayat dediğiniz, tabiat dediğiniz insana önce bunu öğretir. Bunu öğrettiği için bir tasavvuf, güçlü bir tasavvuf oldu. Nefes dediğiniz şey. Her nefes, değil mi? O nefes her canda aynıdır, eşittir ve kardeştir. Eşit yani o tabiatta bir piknikte ağacın altına geldiğin zaman ağaçla da kardeşsin. Çimenle de kardeşsin. Oradaki herkesle kardeşsin. Sen oranın kahramanı değilsin. Elle kılıçları al, çek, ben Sarıgül. Yok böyle bir şey. Bu tür insanların siyaset yapması kadar ürkütücü bir şey yoktur. Allah'ın terbiye etmediği insanlarla karşı karşıyayız. Hadi geçtim. Tabiatın eğitmediği insanlarla karşı karşıyayım. Hadi bunu da geçtim. Bu kadar rezil rüsvay trajedilerin eğitmediği, öğretmediği, yola sokmadığı ve hizaya sokmadığı insanlarla, değil mi, karşı karşıyayız. Öğretmen hani uzatırdık ya ortaokulda, evet, böyle vururdu. Bir şeyi hizaya sokmak için o iş, işkencesinde şiddetini konuşmak istemiyorum. Bir şey düzene girsin diye. Ama altmış yaşına geldi. Bu kadar ceza, bu kadar rezillik, bu kadar kepazelikle Hiçbir şeyin düzene girmedi. Allah eğitememiş, tabiat eğitememiş. Bu halde biz karşımızda kimler var? Ne olduğunu ben size söyleyeyim. Türkiye'nin bu son on iki Mart'lar, on iki Eylül'ler ve buradaki siyasi tartışmalar dünya ötesi çok acayip canavarlar üretti. Normal toplumlar değil de yani normale yakın toplumlar, batılı toplumlar bu gibi insanları otuz yaşında, otuz beş yaşında tutar ve sindirirdi. Onun bozukluklarını kırk yaşında görürdü. Yani Fethullah Hoca gibi kilisesinde, ya kilisede de çok değerli hocaları vardır, rahipleri vardır Batı'nın. Ama onda bir bozukluk varsa, bir hilekarlık, on otuz beş yaşında o sistem yakalardı. Bizde öyle bir başıboş sistem oldu ki medya sistemi, akademi sistemi, liberal yazar sistemi. Bu insanlar altmış yaşına ve deccal olana kadar büyüdüler ve herkes de bunun köleliğini yaptı üstelik. Bir toplum ayakta kalmak istiyorsa büyük hastalıkları, hani kanseri yakalıyorsun, tümörü değil mi?
Evet.
Bunlar daha otuz beş yaşındayken Fethullah Gülen, Tayyip Bey otuz beş kırk yaşındayken yakalanacaktı. Ya da Sarıgüller. Yakalanamadı bunlar. Bunları yakalayamadı toplum. Yakalayamadığı için bugün yenileri geliyor. Yenilerini de yakalayacak değil mi? Gücümüz yok.
Evet.
Bunları söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum Nihat abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli seyirciler, yarın pazar Ankara'da, başkentte pazar günleri tabii ki biraz geç kalkacaksınız, kahvaltınızı yapacaksınız ama saat on dört itibariyle e, Tandoğan'dan e, Anıtkabir'e bir yürüyüş var. E, üstelik Arslanlı yoldan geçeceğiz ve Mustafa Kemal Atatürk'ün huzurunda olacağız. Ben bütün Ankara'daki, başkentteki bütün dostlarımızı, bütün e, Ulusal Kanal izleyicilerinin yarın Tandoğan'dan e, Anıtkabir'e doğru Arslanlı yolda yürüyeceğine inanıyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Yoksa aynı kelimeleri söyle, bunların şeyi kalmaz. Nokta habername, nokta Apo'yu şey. Bağlama ayrı. Yapısal dediğimiz de bu. O başka bir şey.